GPay ile Steam mağazasından oyun satın alırken banka hesabı veya kredi kartına ihtiyaç duymazsınız. Havale yöntemini seçerek GPay'in sağladığı avantajlarla 7/24 tatil bayram demeden istediğiniz her an ödeme yapabilirsiniz. Böylece herhangi bir kart bilgisi vermenize de gerek kalmaz. İster bulunduğunuz yerden, isterseniz herhangi bir ATM'den havale ile ödeme yapabilirsiniz. Anlaşmalı olduğumuz bankaların ATM'lerinden yapılan havalelerde masraf alınmaz. Havale yapıldıktan sonra GPay hesabından havale bildirimi yapılır ve ödeme hemen gerçekleşir. Steam Summer Sale boyunca GPay havale yöntemiyle ödeme yapan kullanıcılarımız arasından seçilecek bir kişiye Logitech G230 Gaming kulaklık, 10 kişiye 10 TL Steam cüzdan bakiyesi, 10 kişiye 10 TL GP bakiyesi hediye. Ayrıca Steam Summer Sale boyunca GPay sosyal medya hesaplarımızda gerçekleştireceğimiz etkinliklerle hediye kazanma şansınız sürüyor. Bizi takipte kalın, siz de kazanın.